İstanbul Fatih'te taksiye binen bir turist hayatının şokunu yaşadı. Yaklaşık 20 dakikalık yolculuk için taksici 25 bin lira ödedi. Şikayet üzerine dolandırıcılıktan işlem yapılan taksiciye hem para cezası kesildi hem de taşımacılık belgesi iptal edildi.
Taksimetre 350 lira yazdı, turist yolcusundan 25 bin lira aldı. İstanbul Şişli'de taksiye binen turist Fatih'e gitmek istediğini söyledi. Güzergahını da kontrol etti. Trafikte yoktu. Yaklaşık 20 dakikada istediği noktaya ulaştı. Ücreti sordu, 25 bin lira karşılığını aldı.
Turistin taksiye bindiği yer ile indiği yer arasındaki mesafe yaklaşık 7 kilometre. Taksimetredeki tutar ise yaklaşık 350 liraydı. Ancak taksici ısrarla 25 bin lira para istedi. Korkuya kapılan yolcu ise bu tutarı kredi kartıyla ödemek zorunda kaldı.
Dolandırılan turist soluğu karakolda aldı. Şoförden şikayetçi oldu. Hemen harekete geçen polis plakasını belirlediği taksiyi durdurdu. Sürücüyü gözaltına aldı. Sürücüye ruhsat süresi bittiği halde yolcu taşımaktan 6.439 lira ceza kesildi. Toplu taşıma kullanım belgesi iptal edildi. Kullandığı taksi ise 15 gün süreyle trafikten men edildi.